Değerli izleyenler, epidural normal doğumun ağrı duymadan gerçekleşmesi için başvurulan bir anestezi yöntemi. Ancak bu konudaki bilgi kirliliği anne adaylarını yanlış yönlendirebiliyor. Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi bunun önüne geçebilmek için düzenli bilgilendirme yapıyor.
Kadınlar için en güzel duygulardan biri annelik. Hamilelik süreci de hiç kolay değil. Ama doğum ağrıları bebeği kucağına almadan önce anne adayının en zor dakikaları olabiliyor.
Anneler ağrıya bağlı olarak gerçekten çok bitkin düşüyorlar, anksiyeteleri oluyor, halsizlikleri oluyor. Bunun için bu ağrının dindirilmesi çok önemli.
Bu mümkün. Epidural anestezi yöntemi kullanılarak doğumun ağrı duymadan yapılması sağlanıyor.
Ağrım çok fazlaydı. Ağrısız doğum yapıldıktan sonra, epidural yapıldıktan sonra %90 civarında rahatladım.
Çok güzel bir doğum süreci geçirdik. Hiçbir şekilde ağrısızlığı öyle bir şeyle karşılaşmadık.
Ancak bilgi kirliliği anne adaylarının bu yöntemi kullanırken tereddüt etmesine sebep olabiliyor.
Genelde böyle felç kalırsınız, sonradan ayaklarınız tutmaz, sürekli bir rahatsızlık oluyor, uyuşma oluyor, yaptırma, işte normal doğum ya da sezeryan.
Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi Ağrısız Doğum Polikliniğinde anne adayları bu konforlu yöntemle ilgili bilgilendiriliyor.
Evet, bu konuda tabii çok bilgi kirliliği var. Normal doğum olduğu için hasta daha çabuk toparlayabiliyor. Ağrısı da olmadığı için bebeğiyle daha çabuk iletişime geçebiliyor. Onu daha çabuk emzirebiliyor.
Uzman ellerde yapıldığında ağrısız doğumun hiçbir yan etkisi bulunmuyor.